Yemek yemeyi çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Ben de sana çok üzüldüm ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana.
Come on!
Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Parmaklarını yersin. Hey, nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki? Önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter kes şunu. Tamam, senden bıktım artık. Artıkları bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizza yemem zamanı. Evet Diana, haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına, bu kadar pizzanın bir kişinin ağzına sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sığabilir. Dahası böylelikle aynı anda birkaç pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu ve onu yiyebiliriz. Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Bize bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda pizzama başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Vay canına. Gerçek kule düşüşü. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. Sadece bir tek tak mı? Bir tane şekerle doyamam ki. Elinde bir kutu var. Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet, bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil, kocaman bir tik tak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lily yiyor. Biliyorum, kola tadında tik tak var bende ve kolayı çok seviyorum.
Lezzetli ama çok az. Mary, şimdi senin sıran.
Okay.
Yaşasın. Her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti.
Oh no!
İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. İnanılmaz. Diana, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, sonunda tüm bu tiktakı yiyebilirim.
Wow.
Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sen de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler, o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya, Diana'dan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı dair bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Mary, elini aç, şimdi tek tak yiyeceğiz. Hey, nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın.
Please.
Yeter, dur, yalvarıyoruz, geç şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru, bize şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ya artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana.
Oh no!
Vay canına, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen, bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar, sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin.
Okay.
Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh hayır, böyle iğrenç bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sana ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak ezici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak.
Hadi Lili ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sıkacağım. Hayır teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını, kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır, bu korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Aa, teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. İşe yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın, zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücevher olarak kullanabilirsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrinin işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Ama yine de sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim.
Wow.
Bakın oldu işte. Deneyebilirim.
Come on!
Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet, odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hava spreyi bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir şey size yardım etmeyecek. Kahretsin. Şimdi ne yapacağız? Hmm. Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam, koku da gitti. Aynen, koku yok. Tadı berbat ama. Diana, şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum, tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın, ye, sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım, birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç, yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislikle başa çıkmalıyım.
Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet, berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin, kurtarın. Umarım hayattadır. Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. Excuse me? İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyor şimdi. Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım.
Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var.
Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın. Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Evet ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel.
Telefon ama kim daha iyi çizerse o alacak. Zaman başladı. Hey Mary, burnunun altında bir şey var.
Hayır, ben bu hiç komik değil.
Bence bu aşırı komik. Tamam, yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor.
Ay, tüyüm kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne? Tavuk mu? E, kokuşmuş çorap mı? İğrenç.
Bu ne böyle? Ah, biraz kötü oldum.
Ay, özür dilerim Jane. Bilerek yapmadım. Aramaya devam edeceğim. Ambalajlar, şekerler. Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Hmm, burada biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bozuk para her zaman yardımcı oluyor. Mary nasıl olmuş?
Hmm, benimki çok iyi. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum. Ama ne çizmeliyiz unuttum. Hmm, tabii ya, telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır.
Ah, senin çizmin.
Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahretsin, yetişmedim.
Ah, tüm gece resim yapıyordum. Zaman bitti.
Bir şey yapamadım.
Ha, rahat ol.
Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizin yerini değiştireceğim.
Mary, sende ne var?
Aa, ben de böyle bir resim.
Ha, mükemmel Mary, ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey. Ne? Değiştirdim mi resimlerin yerini?
Evet, öyle oldu. iPhone benimdir. Acilen yeni bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus, delirdiniz mi?
Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Uyanın. Ha, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı.
Peki şeker makinesiyle nasıl çizeceğim? Hmm, belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Hmm, bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim. Tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş?
Ah bebeğim çok güzelsin. Ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam, biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak. Harika. Mary nasıl olmuş? Çok uğraştım.
Ben bu bir canavara benziyor. Harika, makineyi açmayı başardım. Barbie, daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır, bu kadar sakız resim için yeterli olur. Bu parçayı yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır.
Ay, gözlüklerim nerede? Aa, bu da ne böyle? Bu kadar iğrenç. Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Aa, gözlüklerim sakız içinde. Iy. Berbat.
Jane, sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam, sende ne var?
İşte benim resmim burada.
Yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pastayı istemiyor sanki. O zaman ödülü Mary alıyor. Bunu hak ettin.
Oley! Barbie'de kimse benimle kıyaslanamaz. Hmm, bir dilim alalım. Hmm, çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar, bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Hmm, duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim.
Belki biz de alabiliriz.
Pekala, alın ama bana da bir dilim bırakın.
Teşekkürler. Pekala, yeni ödül makyaj seti. Kızlar, bayılacaksınız.
Ya benim için ödül olacak mı? Pekala, tamam, şakadan çizeceğim.
Süreniz başlıyor.
Pekala, boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Eh, çok kolay. Tamam, bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sonra birkaç ayrıntı, buraya bir kalp. Tamamdır, iyi gidiyorum. Hmm, kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi? Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. Ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Aklıma tam da parlak bir fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz ne kadar kolay?
Hmm.
Şimdi ben de bir şeyler bulacağım tabii ya. Kaynar suyum var. Aa, ve boya kalemlerim var. Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Mary'den daha hızlı boyayabilirim. <laughs> Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay, bu koku ne böyle? Mary, iyi misin?
Hayır, her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hadi dikkatli ol. Hayır, boyam resmime döküldü. Her şey mahvoldu.
Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh hayır. Bu sıra dışı olmuş. Peki Jane'de ne var?
Ve yine karalama. Hatta komik bile görünüyor. Belki ben sevindirir bizi. Vay canına, bu bir başyapıt. Gözlerime inanamıyorum.
Hey.
Makyaj seti sana veriliyor. Peki onunla ne yapacağım? Anlamıyorum. Mary, makyaj ister misin? Jane, makyaja ihtiyacın var mı? Kızlar, başım dönüyor artık. Ah, ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. E, nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım.
Ben sen ne yaptın?
Korkunç bir şey. Benden ne yaptın? Ah, özür dilerim. Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz.
Oh my.
Mary, bugün çok güzel. Yani sıradan yani her zamanki gibi evet. Bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet, gözler, kulaklar, vücut, uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şeyi yaptım. Neden gülüyorsunuz ya?
<laughs> Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. <laughs> Vay canına ekşi. Tekrar denemek istiyorum. Hmm, nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor?
Evet, çünkü onu çizmen gerekiyor, yemek değil. Şimdi göstereceğim size. Yoksa Mary'nin artık çizecek hiçbir şeyi olmayacak. İşte benim kedim geldi, hazır. Bakalım çocuklar, zaman sona erdi. Mary, her şeyi gerçekten yedin mi? Veresin yapmadın. Tamam, gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Mary'de ne var? Anladım, hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi kedicik. Bravo.
Oley, ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın. Jane, sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım.